Aleykümselam Fatih abi. Hoş geldin abi. Sefer hoş geldin. Selamun aleyküm dostlar. Vallahi kuşları yemlerken biraz da sohbet edek dedik. Vay İbrahim Sarı hoş geldin kardeş. Almanya selamlar. Bahçede oturuyoruz arkadaşlar. Kuşların yanındayız. Yaptığımız bir şey yok. Bir on on beş gün yorulduk burada. Yorulduğumuzun sebebi de şurada ev vardı, ev yıkıldı. Ev gitti yani. Burada bize bin dokuz yüz altmıştan bu yana olan ev gitti yani. Şu ağacın dibi evdi bizim. En son evi yıktık yani. Yapacak bir şey yok. Zaten tek gecekondu olarak bizim ev vardı buralarda. Ama bahçemiz duruyor yani. Bizim kale yerinde duruyor dostlar. Aynısı gibi yola devam. Bir on on beş gündür buralardan uğraşıyorduk. Doğru düzgün mezat falan da yaptığımız olmadı. Ama inanın çok da kuş var arkadaşlar. Çok, yarın akşam mezat yapacağım zaten. Çok kuşlar var. İyi kuş isteyen varsa iyi beyaz takkallar var, ona yakın, hepsi bir sülale. Beyaz takkallar bunların geçmiş Almanya'dan gelme arkadaşlar. Zamanında Almanya iyi paraya almış abimiz beyazları. Almanya'dan da dönüş yaparken hepsini geri getirttirmiş. Kötü olsa zaten getirmez Almanya'dan o kadar kuşun içinde. Kuş ihtiyacı olanlar alsın arkadaşlar. Her model kuş var, her model. Gel. Kuşlar da bir haftadır dışarı çıkmıyor arkadaşlar. Buralar inşaat alanıydı.
Yeter ki arayan insan bize ne istediğini söylesin. Neler var neler arkadaşlar, her taraf kuş. Yarın akşam da mezatımız var. İsteyen bizi de arayabilir. Beyaz isteyene on iki tane beyaz var. Yarıdan çok takkal arkadaşlar. Hep aynı kuşlar. Her tarzda her model kuşumuz var. İhtiyacı olan, sahiplenmek isteyen bizi arasın derim. Sağ ol Yılmaz. Kuşlar da on gündür şu tellerden dışarı çıkmıyor arkadaşlar. Yukarıda kümes de yıkıldı. Buralarda biraz değişiklik yaptık, böyle güzelleştirdik. Ev yıkıldı. Yukarı uçum alanında kümesler vardı. Oralar yıkıldı. Dediğimiz gibi dostlar, kuş ihtiyacı olan arasın. Çok kuş var. Bir haftada gider zaten, biter bu kuşlar. Biraz inşaat yaptığımızdan dolayı bu işlere bakamadık. İhtiyacı olan varsa iyi kuşlar var elimde arkadaşlar. Çok kuş geldi. Sağlam kuşlar da var. Olur abi. Güzel güzel takkallar. Benim bir tane Almancı bir abim var. Almanya'dan bu kuşlar iyi paralar almışlar. Almanya'da S C R'li bunlar abi. Oradan da dönüş yaparken bunları getirmiş. Bana sözü vardı. Dediğimiz gibi dostlar, iyi kuşlar var. Hazır isteyen de varsa bak, hazır kuş da var. İzleyip aldığım kuşlar da var. Gerçi onlar yurt dışına gidecek bugün akşam. Canlı yayını kapattığımdan sonra arayın. Bak istiyorsanız iyi kuş var. Havada kuş olmayan arkadaşlar. Hazır kuş var. Kütür kütür uçan, oynayan kuşlar var. Bilginiz olsun. Her taraf kuş. Sağ, sol, çarşı, pazar, her taraf kuş. on beş gün sonra hiçbir şey kalmaz burada arkadaşlar. Tertemiz olur.
Selçuk abi burayı bizim şu gece kondu yıkıldı bizim gece kondu. Senin geldiğindeki gece kondu gitti abi. Almanya selamlar. Gece kondunun yeri bura. Şuraydı gece kondu gitti. Çankaya Belediyesi yıkıyor abi gece konduları. Bizim sadece burada yerimiz duruyor. Burada bahçe duruyor yine bizim. Bahçe duruyor. Evet dostlar. Görüşmek üzere. Selçuk abi müsaitsen beni de bir ara. Müsaitsen beni de bir ara abi. Yayında kapatıyorum. Arkadaşlar bak hazır kuşlar aldım, bilginiz olsun bugün de. Aynen aynen. Senin Çerkeşli yapacak. Çerkeşli müteahhit burayı. Sana buradan topraktan daire alalım daire. Müteahhit Çerkeşli bak şu binayı yapan da senin hemşerin. Şu binayı yapan da ikisini de Çerkeşli yaptı senin köylü. Burayı da o yapacak. Topraktan sana alalım. Neyse dostlar yayını kapatıyorum. Selçuk abi müsaitsen de beni bir ara. İşin gücün rast gelsin herkesin. Allah'a emanet olun dostlar. Yarın da mezatımız var. Bilginiz olsun.